30 Mart yerel seçimler için geri sayım başladı. AK Parti, CHP, MHP ve BDP arasında geçmesi beklenen seçimde anket şirketleri de araştırmalarını yoğunlaştırdı. MAK Danışmanlık tarafından yapılan son yerel seçim anketi 51 il 26 büyükşehiri kapsadı. Büyükşehirler içerisinde Adana, Antalya, Balıkesir, Bursa, Denizli, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Hatay, Kahramanmaraş, Kayseri, Kocaeli, Konya, Malatya, Mardin, Sakarya, Samsun, Şanlıurfa, Trabzon ve Van'da vatandaşlar tercihlerini AK Parti'den yana kullandı. Aydın, Eskişehir, Mersin, Muğla ve Tekirdağ'da ise halk tercihini CHP'nin adayından yana kullanacağını belirtti. Araştırma sonuçlarına göre BDP'nin alabildiği tek il ise Diyarbakır oldu. Ordu ve Manisa illerinde ise büyük bir çekişme var. Manisa'da AK Parti ile MHP, Ordu'da ise AK Parti ile CHP arasında sıkı bir rekabet var. AK Parti Arifiye Belediye Başkan aday adayı Önder Karan, televizyonumuza yaptığı ziyaretlerde önemli açıklamalarda bulundu. Genel Yayın Koordinatörümüz Ahmet Bağ'ın konuğu olan aday adayı Önder Karan, aday adaylık süreci hakkında yaptığı açıklamada ilçedeki sevenlerinin desteğiyle bu yarışa girdiğini belirterek hakkımızda hayırlı olsun dedi. Çalışmalar hakkında da bilgi veren Karan, çalışmalar kapsamında iki farklı metot geliştireceklerini ve bu bağlamda ilçe halkının belediyeyi yöneteceğini söyledi. Arifiye aday adayı Önder Karan açıklamasının son bölümünde seçmenlere seslenerek aday gösterilip seçilmem halinde Arifiye ilçesini hep birlikte yöneteceğiz diyerek seçimlerin hayırlı olmasını diledi.
Biz belediye başkanı adayı olduğumuz zaman halka ineceğiz ve halkımızı ikna edeceğiz ve diyeceğiz ki biz işte Arifiye'mizi bölgede merkez haline getireceğiz. İstihdam noktasında, işsizlik noktasında işte gerekli önlemleri alacağız. Sosyal refahı, ondan sonra yaşam tarzını, yüksek yaşama seviyesini Arifiye'de arttırmak için elimizden geleni yapacağız. Ne bileyim sporda, sağlıkta, sosyal, ekonomik alanlarında yatırımlar yapmaya çalışacağız. Halka hizmet, hakka hizmettir. Bunu herkes biliyor. Biz bu düsturumuzu yeniden canlandıracağız. Ve asla ve asla biz zaten milletimize de hep bir sözler vermiştik. Asla partizanlık yapmayacağız. Hizmeti eşit dağıtacağız. Kimseyle çıkar ilişkilerine girmeyeceğiz. Ve bütün bu yapılan her şeyi de ibadet aşkıyla yapacağız diye milletimize zaten söz verdik. Gene söz vereceğiz. Ve bu verdiğimiz sözleri de tutacağız. Ve her ay hemen hemen muhtat olarak her ayda halkımızın karşısına çıkıp sözlerimizi tutup tutmadığımızı onlardan isteyeceğiz.
Peki. Başarılar dileyelim Önder Karan.
Çok teşekkür ediyorum.
Her şey gönlünüzce olsun.
Tabii.
Sakarya'da yılın ilk kar yağışı şehrin tepelerine yağmaya başladı. Bugün öğlen saatlerinde başlayan ve zaman zaman hızını artıran kar yağışı ile birlikte Esentepe beyaza büründü. Serdivan Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada yılın ilk kar yağışı ile birlikte kış boyunca meydana gelebilecek olumsuzluklara karşı gerekli tedbirlerin alındığını ve olumsuz hava koşullarına karşı tüm personelin ekipmanlarla birlikte hazır olduğu ifade edildi. Karla mücadele için yeterli personelin yanı sıra ekipman ve özel karışım solüsyon stoklarının da mevcut olduğunu ifade eden Serdivan Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü yetkilileri, Serdivan Belediyesi olarak tüm hazırlıklarımızı tamamladık. Ekiplerimiz vatandaşlarımızın mağdur olmaması için 24 saat mesai yapacak ifadelerini kullandı. Öğlen saatlerinden itibaren hızını arttıran karla birlikte Esentepe'de kar kalınlığı yer yer 5 santimetreye kadar ulaştı.
Geç.
Sakarya 1. Organize Sanayi Bölgesi yönetimine ait hesaptan sahte evrakla zimmetlerine para geçirdikleri iddia edilen 3 kişi gözaltına alındı.
Al bunları o tarafa al. Lan cinayet zanlısı mıyız biz çeksen?
Edinilen bilgilere göre Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında Mali Şube ekipleri organize sanayi bölgesinde görevli bir kişi ve bu bir kişiye bağlantılı bulunduğu ileri sürülen 2 kişiyi gözaltına aldı.
Çekme. Al bunları o tarafa al.
Yaklaşık 1 milyon TL'yi sahte evrakla zimmetlerine geçirdiği ileri sürülen 3 zanlı emniyetteki sorguların ardından adliyeye sevk edildi.
Lan cinayet zanlısı mıyız bileceksin?
Sakarya Süper Amatör Ligi A grubu 11. haftasında Taşburun Stadında oynanması gereken Taşburun Spor Söğütlü Spor maçı yoğun kar yağışı nedeniyle ertelendi. Futbolcular futbol yerine kartopu oynayarak stres attı. Süper Amatör Lig A grubunda zirveyi yakından ilgilendiren Taşburun Spor Söğütlü Spor maçı yoğun kar yağışı nedeniyle ileri bir tarihe ertelendi. Gökhan Kahyacık, Anıl Garan ve Tayfun Güz'den oluşan hakem üçlüsü Taşburun sahasında yaptıkları kontrollerde sahanın maç oynamaya elverişli olmadığına kanaat getirdiler. Bu karar üzerine futbolcular sahada birbirlerine ve çekim yapan gazetecilere kartopu atarak karın keyfini çıkardılar. Taşburun Spor Söğütlü Spor arasında oynanması gereken Süper Amatör 11. hafta müsabakası ileri bir tarihe ertelendi.
Haydi. Hadi yavrucuğum.